Çocuklar büyüme ve gelişme dönemlerinde sürekli gelişim ve değişim içerisindedirler ve bu değişimler uyum sağlamayı gerektirir. Uyum sağlamaya çalışırken strese girebilirler ve uyum sağlamaya çalışırken karşılaştıkları bazı engeller davranış problemleri geliştirmelerini getirebilir. Olumsuz çevre koşulları, olumsuz etkileşimler de davranış problemlerini getirebilir ve davranış problemleri olumsuz çevre koşullarını da yaratabilir. Böylelikle hani bir döngü söz konusu. Hem olumsuz çevre koşulları davranış problemleri yaratıyor. Böylece davranış problemi gösteren çocuğun çevresi de bundan olumsuz etkileniyor ve burada bir döngü oluşuyor. Neler olabilir davranış problemleri? Tırnak yeme, parmak emme, alt ıslatma, dışkı kaçırma, karşı gelme bozukluğu gibi davranış problemleri sayılabilir.